Otomatik hattımızın her düğümünü ve ekipmanının her detayını anlatmak için hattımızın küçük bir sunumunu yapacağım. Bu, jeli hazırladığımız reaktördür. Şimdi elektrik motoruna işaret ediyorum. İçeride bıçaklar monte edilir ve motor hazırladığımız tüm jel hacmini bıçaklarla karıştırır. Bu reaktörün bir su ceketi ve ayrıca odadaki havayı ısıtmamak için sıcaklığı tutmaya yardımcı olan bir ısı tabancası vardır. Özel ısıtma hortumları ile jel kapsülleyicideki tanka girer ve ayrıca geri dönüş hortumu ile reaktörümüze geri döner. Bu, reaktörümüzün içindeki jelin sıcaklığını her zaman yüksek tutmak için yapılır. doksan dereceden fazla ısıtma gerektiren agar malzemesiyle çalışıyoruz. Eğer sadece bir ısıtmalı hortum koysaydık, içindeki malzeme soğumaya ve trafiğimizi engelleyebilirdi. Bu nedenle, malzemeyi bir hortumla kapsülleyicinin tankına kaldırıyoruz ve ikinci hortumla fazlalığı tekrar kazanımıza döküyoruz. Bu elektrikli dolap, ısıtmalı hortumlarımızın ısıtma sıcaklığının ayarlanmasını sağlar. Ayrıca, üst kattaki tankımıza jel besleme hızı ve hazırladığımız jelin sıcaklığını ve bıçakların dönme hızını düzenleyen cihaz da düzenlenir. Isıtmalı hortumlardan her şey kapsülleyicimize girer. Karşınızda Cimpe, kapsülleyicimizin versiyonu. Tamamen paslanmaz çelikten yapılmıştır. Tüm köşelerimiz, tüm köşelerimiz yuvarlatılmıştır. Bu da yıkamanın G M P standartlarına uygun olarak temizlenmesini kolaylaştırır. Odamız hava geçirmezdir. Bu da her türlü kirletici partikülün içine girmesini önler. İçeride, belirli bir sıcaklığın korunmasını sağlayan bir ısı yalıtım malzemesine sahibiz. Şimdi size kapsülleyicinin tasarım özelliklerinden bahsedeceğim. Üst panelde tam kontrol sistemi var. Taşıma yağının, jelin, kapsülün içine yerleştirilen yağın sıcaklık regülatörleri vardır. Şimdi ortam sıcaklığı gösteriliyor, ancak kapsülleyicimizi çalışmaya programladığımız zaman, istediğimiz sıcaklıkları, birlikte çalışmak istediğimiz sıcaklıkları belirliyoruz. Malzemeniz yağ veya hayvansal yağa sahipse, ısıtmayı gerektiriyorsa, kapsülleyicinin arkasındaki tanklarımızda da malzemeleri ısıtacak bir su ceketi, su banyosu sistemi bulunmaktadır. Şu anda sistemimizdeki malzemelerin hareket hızını ayarlayabilen yüksek hassasiyetli regülatörler kullanıyoruz. Yani, özel pompalar kapsülün kabuğu haline gelen malzemenin besleme hızını ve kapsüllerin içine yerleştirilen malzemeyi düzenler.
Bu, dozlamanın doğruluğunu önemli ölçüde kolaylaştırır ve bugün cihazlarda belirli göstergeler belirledikten sonra, ertesi gün bunu aynı modda çalıştırabilirsiniz. Yeniden üretelim, hepsini söyleyelim.
Kapsülleyicinin çalışma sürecini ve kapsüllerin kendilerinin oluşumunu görmek için, ışık dalgalanmalarının bize kapsüller oluştururken neler olup bittiğini göstermesine izin veren özel stroboskopik lambalar kullanıyoruz.
Kapsüller o kadar hızlı bir hızda geliyor ki saniyede yirmi dört binden fazla ve görsel olarak algılanamıyorlar, ancak flaş ışığını açtığımızda kapsüllerin kendilerinin nasıl oluştuğunu görme fırsatı veriyor. Şimdi kapsül üretim süreci başlamadı. Size sadece çalışma prensibini gösteriyorum. Tüm süreci görmek için iç kameranın aydınlatma modunu da değiştirebilirsiniz. Yarım daire şeklindeki köşeler, G M P'nin standardına uygun temizlik kolaylığı sağlar. İçte ve dışta hepsi paslanmaz çeliktir. Bu malzeme gıda ve ilaç ürünlerinin üretimi için uygundur. Bu ekipmanı üretiminizde kullanmak için herhangi bir izni kolayca alabilirsiniz. Haznenin alt kısmı taşıma yağının soğutma sistemine ayrılmıştır. İçinde, soğutma sıvısının pompayla pompalandığı ve tüm taşıma yağının bu kutuda soğutulduğu özel bir çift duvarlı kutu bulunmaktadır. Gerekirse, bu kolayca sökülebilir, boşaltılabilir, içeride temizlenebilir. Bu kutunun iç köşeleri de yarıçaplıdır, bu da onların yıkanmasını kolaylaştırır. Size şu anda bu taşıma yağının soğutulması için verilen tankın tasarımını göstereceğim. İşte elimde benzer bir kapasiteye sahibim. Bu, paslanmaz çelikten yarıçaplı köşelere sahip çift duvarlı, soğutma sıvısının iç duvarlardan geçtiği ve burada taşıma yağının bulunduğu ve yoğun bir şekilde soğutulduğu bir kaptır. Ekipmanlarımızı bilen ve önceki tasarımları görenler bu teknik çözümü takdir edeceklerdir. Yüksek kaliteli ürünler elde etmenizi sağlayan özel silikon takviyeli hortumlar kullanıyoruz.
Sökülmesi kolaydır, çok yumuşaktırlar. Gördün mü, şimdi onu döndürüyorum. Ancak aynı zamanda sertifikalıdırlar, Avrupa sertifikasına sahiptirler ve bunları kapsülleyicimize yerleştiririz. Kapsülleyicimizde iki tank kullanıyoruz. Birinde kapsüle doldurmak istediğiniz yağ veya balık yağı bulunur ve ikinci on sekiz litrelik benzer bir tankta bir jel bulunur. Kapaktaki sistem, ekipmanın çalışması boyunca yirmi dört saat boyunca tanklarımıza sürekli jel veya kapsülleme malzemesi sağlayacak şekilde yapılır. Bu tankın kalitesine dikkat edin, bu tank tamamen G M P gerekliliklerine uygundur. Bu tankların içeriden ve dışarıdan temizlenmesine ve yıkanmasına izin veren yarı dairesel bir taban, yarıçap vardır. Geçmiş tanklarımızı görenler, bu davada elde ettiğimiz ilerlemeden hoş bir şekilde şaşıracaklar. Ayrıca jel ve malzemeyle dolu depoları kapsülleyicimize çıkarmak ve yerleştirmek için kullanışlı yan tutamaklar yaptık. Bu da son derece uygundur ve bu süreci mümkün olduğunca rahat hale getirmek için müşterilerimizin talebini yerine getirdik. Kellenin reaktörümüzden, karıştırma tankımızdan ekipmana nasıl aktarıldığını bir kez daha göstereceğim. Dikkat edin, iki hortum çıkıyor. Biri tankın içine yerleştirilir ve aynı tanktan geri dönüş hortumu ile bağlantı bağlantısından reaktörümüze geri döner. Ayrıca dikkat edin, arka taraftan su banyosunun sıcak malzemesiyle temastan tamamen koruma sağladık. Yani onu ısı ile izole ettik ve paslanmaz çelikten koruyucu bir panel yaptık. Ayrıca, tüm elektronik cihazlarımızın içinde bulunduğu tamamen paslanmaz çelikten yapılmış bir elektrik panosundan yapılmıştır. Lütfen dikkat, Alman yapımı tüm bileşenler. Frekans regülatörleri, her türlü elektronik bileşen hepsi Avrupa donanım pazarının yüksek gereksinimlerine uygun olarak. Arka tarafta kompresör sistemi, taşıma yağı soğutma sistemi bulunmaktadır. Güvenlik için kapalı, koruyucu bir örtü ile kapalı. Delikli delikler, havanın dolaşımına, soğutulmasına ve pompalarda ve arkada bulunan diğer ekipmanlarda belirli bir sıcaklığın korunmasına izin verir.
Ekibimle birlikte elde ettiğimiz sonuçtan çok gurur duyuyorum. Arkamdan birkaç yıllık araştırmanın sonucu, tasarımcılarımızın ve teknoloji uzmanlarımızın çalışmaları hala hiçbir şirket vejetaryen kapsüller sunmuyor. Bu çok ilginç bir üründür. Umarım çabalarımızı takdir edersiniz, müşterilerimiz olursunuz ve işinizi bizimle birlikte inşa edersiniz. Her zaman benimle iletişime geçin, sorularınıza memnuniyetle cevap vereceğim. İyi günler, ben Roman Saybuski'yim.